Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC24 kariyerinin ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötüyüz. 69'luyuz. İleri verelim arkadaşlar direkt. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Sıradaki fikstür 18 Temmuz 2023. Bir sene geriden geliyor. Avrupa End bilmiyorum hiçbirini. Andorra, Sparta biz yapıyoruz. İlk önce bir antrenman yapalım. Ben size antrenmandan kısa kısa göstereyim arkadaşlar. Tamamen antrenmanları çekmeyeyim, uzun olur çünkü. Ve geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen göstereyim size. Geliyoruz. Çat çat. Çok kötü gitti. Alıyorum arkadaşlar. Sonra buradan yapıştırıyoruz. Çok kötü. Bravo bize. Aa. Şimdi şunu alalım biz bir. Heh. Buradan. Ah. Atacağım atacağım. Buradan. Aha, direkt oldu. Buradan. Al şu topu tekrar. Ben bunu tekrar deneyeyim arkadaşlar. <laughs> Sonra sonucunu size göstereyim. Arkadaşlar bu oldu, tamam. Şimdi sıradaki çalışma diyoruz. Dribbling labirenti. Tamam, ben bunu birazını göstereyim, sonra diğer antrenmanda buluşuruz arkadaşlar. Aa, olmayacak şimdi. Ha. Herhalde şu arma kırmızıya dönmemesi lazım hiç. Tutturamıyorum lan. Oğlum çok zor ha tutturması. Dur, çok zor. Ya. Heh. Heh, tamam yapıyoruz hadi. Olmadı o. Hadi artık be. Ama dışından dışından yapıyor bak. Çıkıyordu az kalsın. Çok zor ha, ciddi diyorum bak. Çok zor ya. Neyse bunu yapmayacağım. Yeter bu kadar. Oyuncu duran toplar şimdi. <clears throat> Birkaç tane göstereyim. Sonrasını şey yaparım. Yapıştırdık buradan bir tane. Gol mü? Gol. Vallahi gol. Girmez demiştim ama. Evet, çok kötü bitiriciliğimiz. Kaç? 78 mi neydi? Yine idare eder. Tuttu lan. Tuttu vallahi. Yapıştırdık. Mis gibi orta ama kaleci de açtı. Geldik bir tane daha şöyle.
Gol. Uf, mükemmel gol. Neyse arkadaşlar, ben bunda sonucunu gösterir. Sonra maça gideriz. Oyuncuyu gösteriyorum arkadaşlar hızlıca. Çok profesyonelce mükemmel gol tam 90'a. Biliyorum abi ben bu işi. Vallahi biliyorum ya. Konsoldan çıktı. Evet, seviye atladık. Görüyor musunuz ya? Biz neyiz abi? Beceri puanı var. Ben hemen maçtan önce kullanayım. Oyuncu gelişimi evet burada. Şimdi biz biraz şuta verelim diyeceğim ama biz dribling'e verelim biraz ya. Dribbling, top kontrolü, çeviklik. Ya biz şutumuzu mu geliştirsek hız mı? Biz hız geliştirelim ya. Hızlanma mı sprint mi? Hızlanma verelim, tamam. Şimdi hızlanma kaçlık? 2 bedeli. Yani bir tane daha var. Bu ikilik bedeli. Bir tane de dribbling yapalım hadi. Dribbling mi? Dribbling basalım. Tamam, 70'lik olduk mu? Uy, 70'lik olduk be. Hızımız 80. Şu anlık yeterli bence. Sonra şut yaparız. Fizik, dribbling gideriz işte öyle. Yoluma seçmedim de bana daha bak arkadaşlar bir dakika, bir dakika, maça başlayacağım arkadaşlar. Yani bakın burada oyuncu menajeri diyor. Ben daha 2,5'luk bir takımdayım değil mi? Ben daha hedef takım seçmedim. Görüyor musunuz? Bana 4 ile 4,5'luk takımlar öneriyorlar. Ve ben maçlarını fullüyorum tabii ki de. Şimdi ben yoluma seçeyim. Nereye gidelim arkadaşlar? Bence yok ya, direkt Süper Lig olmaz. Bir şeye gidelim ya. İngiltere'den Hull City'ye gidelim hadi. Hull. Hull 1'deydi değil mi? 1'deydi değil mi Hull? Ben de bakıyorum ya hala. Hull 1'deydi. Lan. Championship'teydi. Ben her şeyi unutuyorum ha. Evet arkadaşlar, buraya gideceğiz ama maaşı fullleyelim. 25 bine okeyim ben. Tamam, yolumuz Hull City abi. Bundan sonraki hedefimiz Hull City. Evet, ilk maçımıza çıkıyoruz, haydi. Sol kanat olarak başlıyoruz. Bence takımımız kötü ama neyse. Hadi gidelim bakalım. Evet. 36 dakika var maça da. Biz sahaya gidiyoruz. Antrenman olduğu için geçiyoruz buraları. Ha, hayran gibi bakıyor bize 21 numara. En az 7,5 ceza sahasının dışında en az bir, bu zor. O da çok kolay. Hadi 7,5. Kaç istiyor? Bir dakika, hemen çok kısa bakacağım. 7,5'tu. 8,5 istiyor. Tamam. 50'de virtüöz puanı kazanıyoruz. Güzel. Biz bunları mahvederiz. Haşlarız biz bunları. Biraz baskı abi. Haydi. Hadi abim.
Lan bir top alacağız lan. Ne kadar zor olabilir? Bravo abim, gel bana. Abim kaç biraz. Tamam, benim hatam. Çok kötü bastım. Bravo. Koştum. Ne yapıyorsun ya? Lan ne? Atar dedim de atamadım. Çoktan çok da uzaktan istedim ama yani şimdi. Gönderdim sana. İstedim pasımı. Sağ kanattan ilerliyorum. Ters kanattan. Ters kanattan olmadı be. Olmadı vallahi. Olmadı. Biz yerimize geçelim de. Sol kanat mı mevkimize? Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim ne olursunuz. Yapmayın. Yapmayın. Geldi adamlar. Geldiler. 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 Geldiler abi. İstedim abisi. Geldi bana, ben kalkamayacağım, topun altına girmem diyecektim de girdim. Kalkamadım da. Şimdi bak. Tak, bu kadar basit. Önümde adam yok, koştum. Koştum, attım golümü. Çektim. Pazara. Vurdum ha! Az farklı dışarıda. Az farklı dışarıda. Neyse, ben pozisyonları paylaşacağım arkadaşlar. Birebir yakaladım. Birebir yakaladım. Çektim. Hop hop. Biraz oynayalım. Penaltı, penaltı. Penaltı hocam. Hocam çelme taktı. Hadi at. Aa, bu çok boş çektim. Çok boş tuttum ayağımda. Hem bir şey diyeceğim, o kontrayı bir anda başlattım. Çünkü tam beklemediğim anda oldu kontra, vur. Ah be, asist yapacaktım. Asistle başlamak da güzeldir valla. Ona bile tamam yani. Tamam abim, geçiyorum mevkime. İstedim pasımı. Olmadı. Orada bizim adam var. Gel artık. Geldin. Ah be. Kalktım. Geldin. Çok güzel yakaladım. Çok güzel yakaladım. Çok güzel yakaladım ve attım golümü. Güçlüyüm yapıyor. Güçlüyüm. Hadi diyor, işinize diyor. Attım golümü. Evet, dakika kaç? Hypermotion. Spartırdım. Geldim. Şuradan yolladım bir tane plase ve yanlarda. Çok rahat, çok profesyonel. Evet, istedim abi. Çok ah, o geçmedi. Şuradan ayağımı çok farklı pozisyondayım. Koydum ayağımı. Alamıyorum lan. Aldım. Verdim pasımı. Hızlı verdim. Çok hızlı verdim. Pardon, benim hatam.
Dur dur, onu ben tutacağım, sen kendi adamına koş. Ama ben baskı yaptırıyorum tabii. Hata bende orada. Bravo abi. Bir daha neyse olmadı. Ben olmadı neyse. Kaptınız. Kaptınız, sağ kanattan koşturdum. Ya abi top sürmeyi mi bilmiyorsun ya? <laughs> Dümdüz topu dışarı sürüyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ciddi diyorum. Ben şu anki halim olsam o profesyonelde oynayan adamdan daha iyi top sürüyorum. Onu dışarı çıkartmam o kadar yani. Çektim. Bir plase golümüz gelmez mi? Çektim bir daha. Ah. Çok tuttum ayağımda yine. Yine çok tuttum ayağımda. Olmadı o. Olmadı. Abi diğerine zaman bitmiş. Yemeyelim. Tek isteğim o. Şu golü yemeyelim. Koştum. Koy. Tamam. Bu kadar basit abi. Buradan devam edip içe çevireceksin yani bu. Bu. Çok çok açtım. Kaptım vallahi kaptım. Aa, üstüne gitti. Üstüne gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, geldik, yakaladık pozisyonu. Çektim. Verdim pasımı. İstedim pasımı. Çektim. Uy. Uy. Aa, olmadı be. Olmadı be. Böyle olmadı. Biz kullanıyoruz. Bence biz kafa vurmalıyız ama biz zıplama falan hiçbir şey yok bize. Tamam. Bir daha karışmayacağım seçimlere. Vur kafayı. Asist de yaptırmıyoruz be. Asist de olmuyor vallahi. Bu benim suçum değil. Ben gayet iyi orta açıyorum. Bunlar zıplayıp kafa vurmayı bilmiyorlar. Tek hata o yani. Yoksa ben gayet iyi açıyorum bence ortayı. Koyamadım ayağıma. Helal, bravo. İstedim pasımı. İstedim pasımı. Çektim bir anda. Sert geldi. Sert geldi. Sert geldi. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Diz üstünde kaydım be. Hypermotion teknoloji. Evet geliyor. Kaçta gitmiş acaba? 100'ün üstüdür, ondan bir şeyim yok ama 120 falan zor. 107 ile gitmiş. Çok da hızlı değil ama hızlı yine. Çok iyi. Efsane goldü bu arada. Çok iyi goldü. Evet arkadaşlar, ikinci yarının devamı. Şimdi hemen bir atak yapıyoruz. Biz başlıyoruz çünkü. Bakın arkadaşlar. Eğer gol olmazsa ben hiçbir şey bilmem. Vur kafayı. Bitti gol. Aa, nasıl lan? Tamam, bir dakika. Sonuç olarak atak bitmedi. Aha, ben istedim pasımı. Yapıştırdım ben kafa vurmayayım. Ben açayım ortayı. Bir tane daha. İstedim pasımı. Vurdum kafayı. Çok kötü vurdum. Ciddi diyorum, ortayı ben açayım. Ortayı ben açmaya kabulüm. Çok kötü oldu lan bu.
Atak bitmedi ama bak. Bizim yarı sahayı geçmedi. Bitti, tamam. Yani sonuç olarak atamadık ama 2-0. İyi gidiyoruz. Abime güzel. İstedim pasımı. Kontra geliyor, kontra geliyor, kontra geliyor. Hop. Aha, olmadı. Biraz daha çekecektim. Sen de o. Bravo. İstedim pasımı. İstedim pasımı. Gel önüme. Bravo. Koştum. Hızı boşuna 80 yapmadık ama bu adam kaçla koşuyor ya? Mükemmel asist. Allah, nasıl senin ayağını var ya ben. Ya o nasıl bir ayaktır ya? O nasıl bir ayaktır ya? Sen o ayağı kullanacağını direkt ayağını kullanmaya. Topa vurmak yerine sen direkt pas bile vermeden çık git oyundan yani. Denedik ama olmadı. Neyse, kornerimizi de aldık. Ben kullanıyorum. Hiçbir şeyim yok. Vuramıyorum çünkü kafa denen hiçbir şey yok bende. Vur kafayı. Asist oluyordu. İstedim pasımı. Bakın şimdi. Ay. <laughs> İstedim pasımı. Sert vurdu. Olmadı. İsteyemedim. İstedim ama atmadı kiler ya. Atmadılar be. Atamadılar yani. Haydi arkadaşlar. Ha, bu arada şey. Şimdi fark ettim arkadaşlar. İlk videodaki şu karanlık gitmiş. Hani burada daha karanlıktı ya gölgedeyken. Ama bütün şey güneş de sağ ama bir yerden sonra gölgeydi. O gölgeymiş bu arada, çözüldü şu anda da bakın. Öyle bir sorun yok herhalde. O anlık bir şeydi o. FIFA'nın problemlerinden yine yanlışlıkla geçtim adamı. Uf uf, mal ettim adamları orada. Vurdum bir tane. Yok, çok kötü. Berbat, leş gibi leş. Ben bunu atacağıma şut çekmemeliydim. Şut bile çekmemeliydim yani. İstedim pasımı. Atamadılar. Benim hatam orada istenmezdi yani. Bildiğin adam önümde duruyor ama işte. O da benim şeyliğim yani. Dalın abi, ne bakıyorsunuz öyle? Biraz müdahale mi yapsanız? Offside, offside. Hocam sen de var ya. İstedim pasımı. İstedim pasımı. Heh, attılar. Uzak iyi ki de atmamış. Geçiremez falan şimdi. Abi tek başıma bir takım gibiyim ya. Verdim pasımı. İstedim pasımı tekrar. Yapıştırdım bir tane. Ya! Girdi sandım be. Vallahi yanarlarda girdi sandım. Ah be ah. Bir girse var ya. Puşkaş. Puskas benimdir. Abi kalk artık. Baskı abim. Bravo.
Bravo. İstedim pasımı. Offside yok. Geri çekildim çünkü son anda. Uf, mal ettim adamı yine. Çektim bir tane. Vurdum bir tane. Çok kötü. Ben sol ayağımla şut bile çekmeyeyim. Antrenmanda gösterdim de antrenmanda çok tam gösteremedim de gerçekten antrenmanda sol ayağım çok iyiydi ya. Bir vuruyordum sol ayağımda 90'daki tabelaya, anlatabiliyor muyum? Ya da onun bir sağındaki hemen çok az farklı olan. Ya, o kadar iyiyim. Ama maçta bir şeyler oluyor herhalde. Heyecan yapıyorum. Çok kötü. Şu an top ayağında olan adam bizim adam zannettiğim için öyle pas verdim. Ama bizim adam değil işte. Lan. Herhalde çalım attı çünkü ben öyle tersine koymam ayağını. Koymam imkansız, oyun mekaniği bu çünkü. Hoppala. Çok açtım ya. Yanlış hareket yaptım. Şimdi ben hiç çalım atmıyorum ha oyunda. Bravo. Abi ya dümdüz pas vereceksin. Yani onu da veremiyorsan zaten sen oynama bu oyunu. Oynama şu futbolu yani. Aldım. Şimdi çok değişik pas deneyeyim bak. Tas sola. Çok o kadar da gitmedi. Şimdi sağdan sola vereceğim ama bizim şu adama. Mükemmel bir pastı ve tam ayağına var ya. Abi bütün odağı değiştirdik. Bekle, bekle, verme şimdi ver. Abim ne kadar ileri veriyorsun ya? Benim önüme. Rakibin önüne vermeyeceğim topu. Benim önüme vereceğim. Çok güzel. Çok güzel be. İki tane yaptım ha. Bir tane daha sert gelir mi? Bir tane daha sert gelir. Bir tane daha sert üstüne vur şuna. Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya? Ya dümdüz topa vuracaksın ya. Tamam orada hız da önemli ama yani. Yetiştin. Yetiştin yani, ayağını uzatsan gol o. Cidden inanamıyorum size arkadaşlar. Cidden inanamıyorum. Yazık yani. Sizin gibi bir yetenek bu da harcanamaz ya. O kadar yeteneklisiniz bak, o kadar. Hiç yani bak. Eksim var artım yok. O derece bak. Siz bu takımlı değilsiniz ha. Real Madrid'de falan oynamanız lazım sizin. Çok ciddiyim bu arada. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bak beni nereye koyuyor bak. Sözde kafa vuramıyorum. Gör şimdi kafa golünü. Bekle. At şimdi bana. At şimdi bana. Ravaşla bile atarım. Ay. Atamadım da. Ay. <laughs> %92 bizde. %1. %92 onların sahada. %1 bizim sahada herhalde. Tamam da ben yalnız logoyu göre göre niye biz dedim lan? İşte benim Türkçe seviyesi.
Bir tane daha sol ayak mesela. Ha, bak böyle gidiyordu ama çok az fark be. Şu kadarcık kalmıştı ya. Şu kadarcık ya. Şu kadarcık. O kadar azdı yani arkadaşlar. Ne yapıyorum ben ya? Bastın aldım. Ben de şimdi basacağım alacağım bak. Bastın aldın. Top bende ama. Bastın aldın. Bana verdin, ben verdim. Koş. Koş vur yapıştır. Lan oğlum ya. Neyse iyi şuttu da bir şey demiyorum da yani. Buna da diyemem dümdüz vur diye. Bu zor bir şuttu çünkü. Gel bakalım. Verdik. Geldi gördü. Geldi istedim. İstedim ver ama şurada ver be. Maç bitti arkadaşlar evet. Tabii ki de benim düşündüğüm gibi yani şu şekilde nasıl 2-0 yendik. Rahattık, okeydik. Anladınız mı? Yani hiç kasmadım abi. Sadece bildiğimi yaptım. 3 tane daha oyuncu gelişimi geldi. Hemen oyuncu gelişimine girelim yapalım bir. Biz ne yapacaktık? Şut. Serbest vuruş işareti ve şut gücü. Şut gücüne verelim bir tane ikilik. Şu birliksi alalım. Bitiricilik alalım alalım. Bitiriciliğimiz çok kötü. 67 ne ya? Biz vermişiz bir tane. Buna da top kontrolüne değil çevikliğe vereceğiz. Tamam. Top kontrolüne gerek yok çünkü. Tamam kalmadı hiç. Evet bu kadar. Evet. Ne kaldı şimdi? Hadi artık ha, oyuncu menajeri girelim. Takım mı öneriyorsun abi? Yok aynı takımda. Tamam. Ben Hull'a gideceğim abi ya. Hiç şaşmayacağım abi. Hull. Hull iyidir. Gerisi yalandır. Hull tamamdır. Gerisi yalandır. Bu kadar. Birincisi tabii daha Avrupa daha lig başlamadı ama. Kupada 8 takım var. Birincisi inşallah ilk şeyimden kupayı kazanıyormuşum bir de. İlk sezonumdan. Profesyonelden. Şimdi haberler olacağım arkadaşlar. Çünkü övüyorum kendimi. Zevkli oluyor. Emo 2 gol attı. Sparta FC Andorra karşısında kazandı. Bu bizim mi? Yok. Bu Real Sociedad'la alakalı. Bu Avrupa Kupa ile alakalı. Genel Bota takımı 2-1 yenildi. Bu da yendi diyor bu arada. Yanlış okudum. Ama Manchester City PSG ile Hakimi
Transferini görüşüyor. Oy Hakimi. Sağlam bize.
Sparta Rotterdam Teknik Direktörü Avrupa Kupası müsabakasında genç oyuncuya şans tanıyabilir. Tanıdı ve gördü yani arkadaşlar. İki gol görüyor musunuz? Yani benim bu takıma katkım hiçbir oyuncuda yok öyle diyeyim size. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Size seviyorum. Bay bay.